Evet, hepinize merhabalar. Bugün aldatılmayı konuşacağız. Stajyer psikolojik danışman arkadaşım Beste Taş ile beraber bugün sizlerin de bizlere yolladığı, gönderdiği İzmir psikologlarının oldukça fazla merak ediliyor. Aldatılma artık dizilere, filmlere de baş olarak böyle konu olduğu için hep bu konuyu işliyoruz ama bir tane özellikle bir soru geldi ve başlığımızı bu konunun başlığında o çerçevede ele alalım istedik. Başlığımızın adı
Aldatan bir kez daha aldatır mı?
Aldatan bir kez daha aldatılır mı? Böyle derin bir nefes çektik. Aldatan bir kez daha aldatır mıyı birazdan detaylıca konuşacağız böyle videonun ortalarına doğru ama böyle soruları biraz kronolojik sırayla biz de derledik. İlk sorumuz nedir Beste aldatma ile alakalı?
Aldatan ve aldatılan kişi ne hisseder?
Şimdi bir kere aldatılma neredeyse travmatik bir etki yaratacak derecede kişinin kafasında kayıp duygusu oluşturabilir. Tabii ki herkese göre değişebilir bu. Yani o çift ilişkisindeki o birlikteliğin, yani oradaki paylaşımların hiçbir zaman e, ayrılmayacağına yönelik inancın veyahut da güvenin. E, çünkü o kişiyi kaybediyorsun. Yani aldatıldığın zaman artık o kişi kafanda yok. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma her neyse yeni bir kişi oluşturacaksın. Ya da ne yapacağını bilemiyorsun. O açıdan da e, aldatma ve aldatılma, bu arada aldatan da çok üzülür tabii ki de. Yani devam ettirmek istiyorsa ki bu ilişkiyi genellikle bize gelenler zaten devam ettirmek istiyor. Hep şunu söyleriz. <clears throat> Aslında bu köklerde de hep böyle konuşuruz. Mağdur ile zorba bazen aynı eksende aynı şeyleri hissedebilir ama tabii ki burada aldatan her zaman haksızdır. Yani şu konu da çok soruluyor. Ben bunu da hep e, dile getirmek istiyorum. E, aldatanın da haklı olduğu noktalar yok mudur deniliyor. Tabii ki de olabilir. Yani kendince haklı olabilir ilk başta. Yani karşı taraf duygu vermemiş olabilir, cinselliğini vermemiş olabilir. Zaten yoksunluk e, yaşatmış olabilir. Ancak yine de bu aldatanın aldatması anlamına gelmiyor. Aldatan suçludur diyelim ve aldatılanın daha çok tabii ki de duygularına odaklanıyoruz. O açıdan da her şekilde her duyguyu hissedebiliyor. Yani birincisi öfke hissediyor. İkincisi kayıp duygusu. Kayıp duygusu hissedince ne olur? Yas süreci olur. Şimdi yas sürecinde genellikle beş evre gözükür, görülür. Bir şok, iki inkar, üç pazarlık, dört depresyon, beş kabullenme. Pardon, üç depresyon, dört pazarlık, beş kabullenme. Bu süreçlerden illaki geçecek o, o kişi eğer kayıp duygusu yaşıyorsa ama geç süreçleri, o yoğunluğu ne olur ne biter bunları tam olarak tabii ki bilemiyoruz. Kişi şunları da hissediyor, aldatılan kişi, ayrılmam gerekiyor mu? Çünkü e, hiçbirimiz bunu düşünmüyoruz. Düşünsek bile genellikle verilen cevap şu Beste, e, kesinlikle ayrılırım deniliyor. Yani çok yüksek oranda değil mi? Hani aldatıldığımızda, ama işin aslı öyle olmuyor. Ayrılmak zorundalığı var mı? Tabii ki de yok. E, ilişkinin <clears throat> dinamiğiyle de alakalı olabilir, kurtarılabilir yanlar olabilir mi? Onları da şimdi konuşuyor olacağız. İkinci sorumuz.
Ee, insanlar neden aldatır?
Ee, hep şu soruluyor. Aslında bu çerçevede de böyle değerlendirmek lazım. Bir kişilik problemi var mıdır? Ya da hep aldatacak mı? Herhangi bir kişilik problemi olmak zorunda değil. Yani kişilik problemi olmadan da aldatabilir kişi. Ee, yani en basit tabirle nefsine e, hakim olamaz. İradesine hakim olamaz. Bu duygusal olabilir, boşlukta olabilir, cinsel olarak olabilir ama biz hep B kümesini çalışıyorduk seninle hatırlarsan. Kişilik e, bozukluklarında ya da kişilik örüntülerinde şu iki kişilik çok fazla aldatır. Narsist ve borderline. Zaten genellikle birbirlerine meşleşebiliyorlar, bulabiliyorlar. E, çünkü burada kişiler çok yoğun yaşıyor duygularını. Yoğun yaşadığı için o yoğunluğu bulamadığında gri ona hoş gelmiyor, boşluk hissediyor ve aldatabiliyor gibi ama yani bu sorunun cevabı çok basitçe tanımlayacak olursak herkes aldatabilir ama bazı kişilik özelliklerinde ve şemalarda daha dikkatli olacağız.
Ee, Üçüncü soru, kadın ve erkeklerin aldatma oranı hakkında bir bilginiz var mı?
Çok ilginçtir Beste. Ee, hemen hemen yakın. Yani şimdi bizi izleyenler hep şunu diyecek. Şimdi böyle kadın olarak sizler de e, kızabileceksiniz belki bana şu anda ama burada mikrofonum iyi herhalde.
<laughs> Gayet iyi.
E, elim çarptı. E, böyle heyecanlandım şimdi, böyle linç edilmek istemiyorum ama kadın erkek oranları hemen hemen eşit. Yani aldatma, hatta yakalanma oranlarında tabii ki de erkekler fazla. Ee, bir araştırma biliyorum. Ee, kadınların ve erkeklerin aldatmasında erkekler yüzde elli bir, kadınların yüzde kırk dokuz oranında aldattığı ve bu oran çok yüksek bir oran. Ee, tabii daha bu sadece araştırmaya konu olan bir e, durum. Yani daha soramadığımız, sadece gözlemlediğimiz ama bana gözlemlerimi soracak olursanız e, eşit. Hatta şimdi aldatma sadece cinsel olarak aldatma değil. Gözle de aldatabilirsin, duygusal olarak aldatabilirsin, düşüncede aldatabilirsin.
Düşünce.
Tabii bunların dereceleri var. Yani düşüncelerimizden tamamıyla sorumlu değiliz. Davranışlarımızdan sorumluyuz ama e, o zaman işin içinden hiçbir şekilde çıkamayız. Birilerini beğenebilirsiniz, hoşlanabilirsiniz ama tabii ki de öncelikle kendi ilişkilerinize e, bakmanız gerekiyor. E, ama erkeklerin yakalanma durumu çok çok daha fazla. Kadınlar, birazdan konuşacağız farklılıkları. Dinamikleri daha farklı oluyor. Hatta yavaştan o soruya mı geldik biz?
Evet.
Vardı değil mi? Neydi sorumuz?
Kadın ve erkek arasında aldatma farklılıkları var mıdır?
Tam bu. Şimdi tam da burada cevaplamak istiyorum. Kadınlar daha çok kafalarında rasyonelleştiriyor durumu. Yani ben zaten duygu alamıyordum ki, zaten benimle ilgilenmiyordu ki, zaten geleceğim olmayacaktı ki gibi ve <laughs> maalesef o kadar rahat aldatıyor ki. Yani bir kere kendi inanmış zaten, hani aldatmam gerekiyor. Zaten aldatma demiyor. Bir kaçış veyahut da e, ileriye yönelik attığı bir adım e, veyahut da olması gereken bir olgu gibi görebiliyor ama daha çok suçluluk duygusu erkeğin aldatmasında oluyor.
Yani erkek de daha çok cinsel olarak aldatıyor benim gördüğüm. E, çünkü erkeğin özellikle evrimsel yapısında tabii ki iradesine sahip çıkması gerekiyor ama işte tırnak içinde söylüyorum, amiyane tabirle her çiçekten bal almalıyım inancı onun tek eşliliğinde maalesef zora sokuyor ve birilerini tanımak istiyor ama tabii ki de tanımaması lazım. O zaman herkes eşit olur, herkes tanır. Bu şekilde yapılmaması gerekiyor. Erkeğinki cinsel olurken kadınınki daha böyle duygusal boşlukta hissettiği veya o sahiplenmeyi veya o umudu hissetmediği zaman aldatma olabiliyor. Kadın da cinsel olarak olabiliyor ama e, türünden ziyade altyapısı, dinamiği kadın daha rasyonelleştirebiliyor diyebiliriz. Erkeklerin duygusal olarak aldatması yok mu? Var. E, hatta ben Ankara'da işte okuduğum dönemlerde e, böyle orada amiyane tabirle söylüyorum, yani pavyonlarda e, cinsel olarak birlikte olmazlar. Orada tarlayı, bağ bahçeyi satıp gelen erkekler ama orada duygu alır. Aslında aldatmıştır sonuçta. Sarılmıştır, etmiştir oradaki hanımefendiyle duygu alır. Çünkü evinde duygusal boşluk vardır. O açıdan erkekler de duygusal olarak aldatır. Bunu gözden kaçırmayalım. Ama erkekler tabii daha çok cinsel olarak avlanma ihtiyacı, hissiyatı içinde olduğu için de e, bu dengede e, gitmeye çalışıyorlar açıkçası.
Bir diğer soru, aldatan bir kere daha aldatılır mı?
Zaten videomuzun asıl teması bu. Aldatan bir kez daha aldatır mı? Sence?
Bence aldatır.
Aldatabilir. Şimdi birincisi aldatabilir. Yani hayatta hiçbir şey olmaz değil, her şey olabilir. Ee, bu arada tabii haberlerde görüyoruz, farklı farklı kaynaklarda aldatılınca ne yaparım ya da çok kötü örneklerini görüyoruz. Öncelikle kendimize bir saygımız olsun. Zaten aldatıldıysak o kişiyle alakalı bu. Yani sizinle alakalı olacak bir durum değil. Olsa bile sonuçta ilk başta e, orayı bir ele almalısınız. Yani aldatan kişinin evet kişilik problemleri olabilir, dürtüsel olabilir, iradesiz olabilir. E, genetik altyapısı farklı olabilir. O yüzden aldatan bir kez daha aldatabilir. O yüzden de e, bazı konuları çözmemiz gerekiyor çift ilişkisinde eğer devam edecekse ilişkiye. Bu da birazdan gelecek, hatta son soruda vardı diye hatırlıyorum beraber hazırlanırken Beste'yle. Ee, orada nelere dikkat etmemiz gerektiğini e, konuşacağız. Ama aldatacak olan bir kez daha aldatır. O açıdan da aldatılan kişinin bir kez daha aldatılırsam ne yaparım konusu bizim için çok önemli olacak. Üç tane soru var. Onu birazdan e, sizlere vereceğim. Eğer ilişkiye devam edecekse bu üç sorunun cevabını çiftler, özellikle de tabii e, psikoterapide, çift terapilerinde, aile danışmanlıklarında bir uzman tarafından ele alınması gerekiyor diye düşünüyorum. Bunu biraz daha açabiliriz belki. Bir kez daha aldatır mı? Bu arada aldatmanın türü ne? O önemli. Alttaki dinamikler ne? Neden aldatır aldatacaksa? Kendi yapısından dolayı mı? Gerçekten çift ilişkisinde eksiklik var mı? Ee, bunu da çözümlemek, konuşmak, her şeyi konuşmak gerekiyor. Yani zaten çift ilişkilerin özellikle bizim toplumumuzda çoğu şey bastırıldığı için çift ilişkilerinde, ilişkilerinde konuşulmadığı için bunlar çoğunlukla da gerçekleşiyor diyebiliriz. Çünkü salt sevgi yok. Ben yurt dışına gittiğim zaman Yani şemasal bir sevgi çok görmüyorum. Yani dayanıklılık için, sadece maddiyat, sadece mantık için e, ya da aileden kaçış için görmüyorum. Salt sevgi olduğu için aldatmalar daha az benim gözlemim. E, ama Türkiye'de maalesef bu oranın fazla olduğunu düşünüyorum. Zaten son soruya geldik.
Evet, son sorumuz, bu sorunla gelen çiftlerle nasıl çalışırsınız?
O zaman hemen bir önceki sorunun cevabındaki o üç soruyu size söyleyeyim. Birincisi, çiftler geldiyse ilişkiye e, devam etmek istedikleri için genellikle geliyorlar veyahut da ayrılacaklarsa da e, en azından çoluğu çocuğu varsa ya da nasıl daha sağlıklı ayrılabilir bunun için geliyorlar. Ama devam edilecekse, bu arada devam edilebilir. Yani onlarca şey yaptım, benim on yıllık ilişkim var ama sadece bir defa şöyle bir durum oldu ve karşı taraf da bunu e, affetmek istiyorsa, kabul etmek istiyorsa edebilir. Çünkü özellikle evliliklerde evlilik sadece çift ilişkisi değil. Yani birçok kavramın işin içine girdiği bir e, ortaklık gibi düşünebiliriz. Tabii, tabii ki de bazı kayıp duygular olacak ama çocuk var, işte düğün yapmışsın, boşanmak kolay değil, maddi manevi ona yönelik bir e, gelişim tamamlamışsın, hayalini kurmuşsun. O açıdan da ayrılmayabilirsin. Ancak ayrılmayacaksan şu üç soru çok önemli. Çift terapisinde şu üç sorunun cevabını isteyeceğiz. Birincisi, aldatan neden aldattı? Bu çok önemli. Yani bunu konuşmamız lazım. Bazen mesela diyelim erkek aldattı. Bunu saklıyor. Benden daha iyi saklıyor. Ben konuşmasını istiyorum. Ee, nerede bir boşluk vardı ya da kişilik yapısından mıydı? Bunu görmemiz gerekiyor. Tabii kişilik yapısı ise biraz daha zor ve bunu birazcık açıkçası e, konuşmak gerekiyor. İkincisi, yarın bir gün neleri düzeltirsek bu durumu e, en aza indirgeyebiliriz bu riski. Yani cinselliğimiz daha fazla olsun, daha çok konuşalım mı? Kayınvalide, kayınpeder miydi problem? İç içelikler miydi? Neydi problem? Bunu konuşmak. Ve üçüncüsü, tekrar böyle bir şey olsa ben ne yaparım? Bunu, bunu aldatılan kişi cevaplayacak. Ee, çoğunlukla evet yine ayrılırım diyor ama e, hayır şu olursa böyle olur ya da bu olursa bunu yaparım gibi en azından belli olması lazım. Çünkü kişinin belirsizlikten çıkması lazım. Yani aldatılan kişi zaten belirsizlik yaşadığı için buraya destek almak için geliyor. O açıdan da bir daha olursa şu olur deyip hayatına o şekilde devam etmesi gerekiyor. Ee, tabii şu çok geliyor. Yani e, aldatan kişi de bazen şöyle bir mağdur olabiliyor şimdi linç yemeyeceksem. Sürekli bu soru önüne geliyor. Binlerce tabii aldatılan kişi için kolay değil bu süreç. Onunlayken bunu mu yaptım, bana seviyorum derken onunla da mı görüşüyordun gibi gibi. Ee, ama şunu da unutmayalım. Bir suç ömür boyu çekilmez. Yani bunu her şekilde konuşup işte bir terapist eşliğinde ve kendi aranızda e, sonrasında çözüp sonrasında doğal akışa da adapte olmaya çalışmak gerekecek. E, Ancak tabii ki bunu uzman bir e, kişinin yardımıyla yapmak çok daha anlamlı olacak diye düşünüyoruz. Evet, bugün Beste ile beraber soruları hazırladık. Eline sağlık Beste senin de.
Ben de teşekkür ederim.
Aldı, aldatılma çok geliyor. Bizim e, yani merkezimize dediğim gibi çalıştığımız birçok olgu var. Bu arada bireysel de çalışabiliyoruz eğer kişilik yapısında, şemalarında problem varsa kişinin. Ancak daha çok çift olarak gelinmesi ve oradaki o dinamiği görmemiz önem arz ediyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bazı sorular gelirse aklınıza yorumlarda yazın ki biz böyle arkadaşlarımıza, alandaşlarımıza, meslektaşlarımıza güzel güzel daha güzel videolar çekelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.